Sarı yolu var.
<laughs> Bak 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 patlıyorlar bak.
Ne?
İnci bak, patlayınca içeri kırmızı kalıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. İnci'ye bir şaka yapacağım şimdi. Bu mısırları içine gıda boyası karıştıracağım. Ve diyeceğim ki İnci, sana nar ayıkladım, gel de ye diyeceğim. O da gelip yiyecek. Sonra ağzı kıpkırmızı olacak. Hadi başlayalım. Önce narı, ay yani mısırları dökelim. Bu kadar yeter bence. Şimdi biraz gıda boyası ekleyeceğiz. Herhangi bir marka olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi açtım. Biraz ekleyeceğim üstüne. Şimdi bu kaşıkla su koyacağım. Yani bir çay ya da tatlı kaşığı kadar su ilave edeceğim. Karıştıracağım. Mısırlar kıpkırmızı olana kadar karıştıracağım. İşte bu kadar. Mısırımı hazırladım. Yani narımı. Şimdi bunları toplayayım. İnci'ye yakalanmadan buraya çağırayım. İnci! Gel, narın hazır. Ali.
Bu ne?
E, nar. Nar ayıkladım dedim ya, sürpriz yaptım. <laughs> Narı beğendin mi? Nara benziyor mu peki? Neye benziyor?
Mısır'a.
<laughs> İnci ağzın boyu oldu. <laughs> Şakamı beğendin mi? Sana bir şaka yaptım.
Ne?
Nar mı zannettin gerçekten?
Evet.
Ama yiyorsun hala.
Hı. Hı. Ben mısırı seviyorum.
Kırmızı mısır bu ama.
Hı. Seviyorum.
Kızdın mı bana peki?
Hı.
Kızmadın mı?
Hı.
Hoşuna gitti mi?
Hı hı.
<laughs> E, ye o zaman. Bence bunu böyle yeme. Dişin kırılır. Biz bunları patlatalım. Bakalım patlayınca kırmızı kalacak mı? Yoksa beyaz mı olacak?
Sarı yolu var.
<laughs> Bak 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 patlıyorlar bak.
Ne?
İnci bak, patlayınca içeri kırmızı kalıyor. Bak gördün mü?
Ay evet.
Ay! Gel gel kapağını kapatalım.
Ay anne çok güzel oluyorlar. <laughs> Korkuyorum. Anne kaçıyorlar.
Dur dur, kapağını açamayız.
Anne ne oluyor?
Yüzümüze patlayacaklar. <laughs>
Nasıl?
Kapağını açarsak yüzümüze patlarlar.
Anne içine bak. Az kaldı.
Bitti galiba.
Şöyle bir, şöyle bir açsam.
Kapatalım altını, ayınca devam ediyor patlamaya. Wow. Ay! <laughs> Bir tanesi kaçtı. Tamam neyse, açalım kapağı.
Anne iki tane taş.
Şimdi bir tabağa boşaltalım bunları. Bakalım nasıl görünecekler.